Gençler. Bugün sizlerle birlikte Garena Fıre Fıre oynayacağız. Yükleniyor. Like atmayı unutmayın videoya. Bir sonrakine Muhammed Emin'le oynayalım. Biraz sesini kısalım. Bu ne abi? Daha 25 saniye olmuş. Aha. Yıldık. Hemen biz başlayalım bir. Ya, iptal ya. Şunu bir iptal edelim. Karakterlere girelim. Mesela abi ben bu karakterleri sevmiyorum. Bunlar ne abi, efsaneviyle. Karakter. Değiştirelim. Ne oldu? Arkadaşlar şey olmuş da bir şeye baktım da hemen gittim. Şimdi başlaya başladım. Kim kapımı çaldı diye baktım da kapı çaldı zannettim ama vallahi öyle değilmiş. Abi açılsana. Abim benim. Canım abim. Açıl abi açıl, bak size şunların güzelliklerini göstereceğim. Garena Fıre Fıre'nin en güzel kısmı nedir? Ceza 1. 2 ben Fero. 1000 basar ben Fero'ya ceza. Size şunları göstermek istiyorum. Bakın. Bu heykeller canlanıyor bir süre sonra. Abi beni de alın yanınıza. İmdat! İmdat! Ahan. Ahan arkadaşlar. Alo.
Kanka ne oldu?
Muhammed videodayım.
Tamam, ne zaman arayayım?
Sen oynama. Videoya bir merhaba de.
Arkadaşlar merhaba.
Videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın de.
Aynen arkadaşlar, abone olun, like atın.
Bir sonrakisinde eğer buna bir 300-500 like gelirse şey yapacağım. Muhammed'le oynayacağım.
Ya sizin
Uuu, çıkart çıkart hemen. Hemen dönelim arkadaşlar buradan. Muhammed, bende de Garena Fıre Fıre var, efsanevi.
Ne oynuyorsun?
Garena Fıre Fıre aynı PUBG Mobile gibi böyle efsanevi ama böyle atlayışları, silahları, her şeyi bin kat güzel.
Tamam Yiğit, tamam. Kanka beni niye aramıştın?
Hiç, öylesine video çekeceğim diye. Sen de oyna.
Ha Yiğit.
Hem.
Kanka tabletin şarjı dolunca oynarız. Kapat.
Tamam. Şu anda ben videodayım çünkü seni duyuyorlar.
Tamam.
Oha abi. Hangi silahı aldım ben arkadaşlar? Hadi kapat beni, bir daha da arama, videodayım bak.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Bye. Arkadaşlar şunu görüyor musun? Şu güzelliğine bak. İntihar ediyorum. Özür dilerim. Özür dilerim ama intihar etmek zorundayım. Bakalım neredeymiş? Abi neredesin? Biraz önce şuralar. Aha. Aha. Şurada birisi var. Aha gidiyor gidiyor gidiyor. Arkadaşlar normalde ben bu tepeden bile aldım. Abi ya. Ben aşağı inmeyeyim bence. Tehlikeli biraz da. Hemen hemen. Ötlek olduğumuzu göstermeyelim hemen. Hemen hemen abi. Ben de almıyorum abi. Ötlek olduğumuzu göstermeyelim. Tabii bize ötleklik yakışmaz ya. Arkadaşlar bakın. Bak bak. Çakallara bak. Şurada bir adam var. Bir de iki tane. Bir tane daha. Abi şimdi ben buradan atlasam mı atlamasam mı? Atlarsam acaba canım kaç gider? Şimdi anladık canımın kaç gideceğini ama daha yapmak zorundayım. Haydi bismillah. Abi şey olmadı abi. Ha ben hemen kaçayım. Yürü yürü ötlek tavuk yürü ötlek. Yürüyelim ötleklik. Ötlek ötlek yürü. Yürü ötlek tavuk. Yürü. Ötlek yürü ötlek. Canım ötleğim benim. Uuu MP45. MP5 de güzeldi abi. İşte ne yapayım bu olsun. Ya seviye 2 ne ya? Hasarlı.
Mikver kafa şeyi mi? Ne yiyse buyu mu şuyu mu? Aha arkada birisi var. Arkada birisi var. Bak bak. Oha abi siz nesiniz lan? Abi bunlar ne? Bana deniyor arkadan. Arkadan deniyor birisi bana. Aha şurada abi. Abi öleceğim gibi. Güzel. Aha. Şunları ben bir alabilir miyim? Sağlık kitini falan. AK'yi alırım tabii ki de. Ama M45'i de şey tamamdır. Danger diyor bak. Hemen bir can dolduralım. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Bir bakalım arkadaşlar ne oluyormuş? Abi ne oluyor? Arkada birisi var. Sağımda sağımda. Gördüğüm kamyonetin arkasında. Bakalım hemen hemen. Yok. Lan lan arkalarında kaldım. Abi abi ne oluyor ne oluyor? Arkamda arkamda arkamda. Abi neden kaçıyorsun ki yani? Seni ben öldürmezsem benim adım Yiğit Emre değil. Ya bu abi değil ya, adım bundan sonra Yiğit. Şurada şurada. Önümde önümde birisi. Bak bak. Bak bak bana deniyor bak. Ya sen bana deneyebilir misin ki? Bak bak. Dur dur abi. Dur iki kişi gidiyorlar bakın. Lan siz sarhoş musunuz? Onun canını bayağı bir yedim. Onu götürdüm.
Ben sana öl diyorsam öleceksin. Yoksa kimseye yok. Benim hemen bir can doldurmam lazım. Lanet olsun, çatışmanın ortasında kaldım. Allah sizin belanızı vermesin. Abi buranın adı ne ya? Burada ne kadar çok şey var. Bak bana deniyor bak. Aha. O neydi abi? Bir saniye bir saniye. Şuna ben bir vurayım. Çakallarla dans. Bak salağa bak. Ne oldu şimdi? Ne oldu yani? Ne oldu abi? Ne oldu? Bir saniye. Hayır yani ne oldu? Bir söyler misin? Mermilerimiz yok zaten. Çatışma da çok büyük yani. Bak arkada birisi. Arkadaşlar şu kırmızı çıkıyor haritada bakın. Burada uyar. Abi harita neresi? Haritada tam da şuraya gitmeliyiz. Koş şuraya koş. Tam ilerimizde birisi var. İleride bak. Bana bak. Senin belanı vermezsen benim adım Yiğit Emre değil. Hayır hayır öyle bir şey demeyeyim. Şaka yaptım. Hemen ben buradan kaçmalıyım. Alan daralıyor. Abi neredeler? Araba alındı. Araba alındı abi. Hemen bir benim loot falan yapmam lazım. Hemen abi. Acilen. Hemen hemen. Hadi hadi hadi.
Oh be abi. Arkadaşlar bakın. Ne olduğunu gördünüz değil mi? Abi ben ne yapacağım şimdi? Oyun dondu, lanet oyun. Aha düzeldi. Ama yemin ederim ki bana. Lan nereye nereye? Lan mal, nereye gidiyorsun? Gel gel. Güzel. Aptallara bakın ya. Ya benim acilen bir silah değiştirmem. M14 var. USP var. Ben bir M14 alabilir miyim abi? AK'yi alayım hatta. AK'yi çok seviyorum ya. Bırakamıyorum ama artık yapacak bir şey yok. Abi, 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 abi. Bu ne lan? Drop. Drop, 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 drop. Abi drop düşmüş. İlk defa böyle güzel bir şey görüyorum. Onun için de şuraya çıkmam lazım. Abi bir tane aslında şu adamın yanındaki lootundan bir şey alabilirim. Ama ben drop istiyorum. Bana ne abi, drop. Drop, drop, drop. Bakalım bir aşağı. Arkadaşlar ötlekliğimizi gösteremeyiz. Bak bak bak. Çakala bakın. Çakal. Biz yerimizi de belli ettik. Lanet çakal. Famas famas değiş değiş. Bak bak. Abi neredesin? Yok. Ama benim de bunu almam lazım. Buldum. Nasıl alacağımı. Değiştirmek için tıklayın. Dur oğlum lan, bir can doldurayım. Önemli olan can. Şimdi çıkalım. Abi lanet olası şeyi de yanlış yere atladım. Neden böyle oldu? Neden? İyi de ben bunu nasıl alacağım? Abi. Yapma.
Arkadaşlar kardeşim yapıyor da. Oo, ilerimizde araba var. Aha. Bu ne abi? Bu ne yani? Oo, ateş yapınca. Oba abi. Ama benim hemen bir alan dışındayım. Alanın yanındayım. Azra git. Lanet olası şey üstüme doğru geliyor. Daha önce hiç alanda kalmadım ama yine de olacak. Her şey olacak. Lanet olsun, hiçbir şey olmayacak. Güvenli bölgeye geçeceğiz, bitecek. Abi korkuyorum yani ya bir de bu. Güvenli bölgedeyiz. Tamamdır. Arkadaşlar bir de bu oyun PUBG Mobile'den daha kolay yani. Çık abicim hadi. Birisi bana mı denedi? Abi öldüm. Öldüm deme. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Normalde hep bir de şey olurum. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.